Merhabalar, bugün size D N A ve eşlenmesini bir örnek üzerinde göstereceğim. D N A'nın dışında genler bulunur ve gen, gen görev birimidir. Genin içinde ise nükleotit, yani en küçük yapı birimi bulunur. O zaman, o zaman örneğimize geçelim. Nükleotitte olmazsa olmaz üç kısım vardır. Bunlar e, fosfat, deoksiribaz şekeri ve organik bazdır. Hangi organik baz varsa o organik bazın adını alır. Ve e, adeninle timini bağlarken iki tane hidrojen bağı, e, guaninle sitozini bağlarken e, üç tane hidrojen bağı kullanılır. Her birimizin farklı olmasının sebebi nükleotitlerin dizilişlerinden kaynaklanır. E, o zaman şimdi eşlenmesine geçelim. Eşlenmede, eşlenmede e, nükleotit sayısı şöyle değişir. Çekirdek, çekirdekteki mik-, miktarı iki kat artar, sitoplazmadaki miktarı azalır. Ee, gördüğünüz gibi bunlar tabi bağlamamışım ben, bağlayalım. Şöyle. Ee, bunlar fermuar misali açılıyor şöyle. Açıldıktan sonra da sitoplazmadan gördüğünüz gibi yeni nükleotitler geliyor. Ve gördüğünüz gibi iki tane farklı D N A oluşur. D N A eşlenmesi böylece tamamlanır.